Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün abim ve babamla beraber Batuhan Mutfakta serisinin yeni bir bölümüyle karşınızdayız. Ama bu sefer Batuhan Mutfakta biraz daha farklı olacak. Üçümüz varız, üçümüz de olayın içinde olacağız ve görmedim, duymadım, bilmiyorum şeklinde yapacağız bunu. Ben gözümü kapatacağım, babamın ağzını kapatacağız, abime de kulaklık vereceğiz ve içinde şarkı olacak. İçinde, içinde şarkı olacak.
İçinde, içinde, içinde.
Abimin kulağında da kulaklık olacak, bizi duymayacak.
Aynen.
Böyle yemek yapmaya çalışacağız.
Aynen. Öncelikle e, tariften bahsedeyim. Yoğurtlu limonlu kek yapacağız. Batuhan görmeyeceği için dümende Batuhan olacak. Babam malzemeleri söyleyecek. Söyleyebilecek mi gerçi, daha doğrusu tarif edecek. Ben de yemeği tarif edeceğim. Yani nasıl anlatamadım tam olarak ama babam malzemeleri anlatacak. Ben de yemeği tarif edeceğim. Umarım anlaşılmıştır.
Anlaşılmıştır. Babama bir hoş geldin diyelim. Hoş geldin baba.
Ya oğlum adam kanalın sahibi zaten ya.
Hoş bulduk.
<laughs> Nasıl hoş geldin?
El sıkışın. Ben sizin el sıkışınızı görmek istiyorum.
Tarif, tarif edebildiğim kadar elimden geleni yapacağım.
Tamam inşallah ama ağzım bantlı olacak. İlk önce babamı o zaman bir ağzını bantlayalım.
Evet.
En yıllardır yapmak istediğim şeyi yapıyorum şu an.
İyi misin?
<laughs>
Bir şeyler söylemeye çalış, konuşmaya çalış.
Sakalların çökmesin.
Babam gülerken kaldı. Babam şimdi mimikler de değişmeyecek ha. <laughs> Böyle kaldı. <laughs>
Baba annemi daha çok seviyoruz falan. <laughs> Tepki veremezsin. Dur dur. Bekle ben arkana geçeyim. Tamam.
Tamam şimdi konuş, bir şeyler söyle.
Konuş bir bakalım.
<laughs> Arkadaşlar şimdi babamın ağzını bantladık, kapattık.
Tamam. Tamam.
Hiçbir şekilde konuşamıyor. Şimdi abimin kulağını kulaklık takacağız. Ondan sonra bir kulaklık daha takacağız üstüne. Hiç bizi duymasın diye.
Tamam o zaman ben şimdi takıyorum.
Tak.
Sen de başlat oradan bir şey.
Baba bu, bunu sana... <laughs>
Dur bir ilk önce şunu bir başlat.
Bizi duyabiliyor musun?
Ha? Arkadaşlar ben şu an konuşamıyorum müzik var diye ama Batuhan'ın gözünü kapatacağız.
Ben zaten böyle de bir şey görmüyorum ki. Birisi el mi salladı bana? Başlayalım.
Telefonunu al, malzemeleri anlat. Ma- ma- kaydır malzemeleri söyle. Yık.
Baba. Ma ha o duyuyor değil mi?
Malzemeleri.
<laughs>
Kapkacak mı? Tamam. Ne lazım? Bu ne? <laughs>
Abi ben görmem lazım.
Malzemeleri mi anlatıyorsun sen şu an? Yumurta mı? Un, süt.
Baştan yoğurt.
Ne gerekiyor?
Bak.
Birinciyi oku, birinciyi. Birinci cümlede tarifte ne yazıyor?
Baba. Telefon bu ya. Yukarıya kaydır, malzemeleri söyle. Ne? Süt. Süt. Süt mü lazım? Süt lazım. Tamam.
Sütü getirir hadi. Baba burada mısın?
Baba sen mi?
Süt lazım değil mi? Süt.
Kim bu? Aykut'cum biraz hızlı olur musun? Tarifimiz kaçacak.
Abi süt yok, süt yok. Süt.
Geldi mi? Bardak, bardak.
Bardak.
Heh, ve bardak getir. Sütü getirmiş. Ne yapayım ben bunu kafama mı dikeceğim? Başka bir şey var mı burada? Aa bu ne lan? Ha telefonmuş.
Tamam.
Tamam ne kadar ne, ne kadar? Bu kadar mı? Ne kadar?
Başka ne lazım? Kase. Kase lazım.
Kap mı? Kap mı lazım? Şeyi karıştırmak için. O mu lazım? Oysa bana koluma dokun oysa. O mu lazım? Heh tamam. <laughs>
Okey mi? İş görür mü?
Ne kadar? Yarım mı? Bu kadar mı? Bana bak bana.
Hayır. Önce malzemeleri.
He tamam. Baba.
Üç. Üç. Tamam üç ne? Yumurta. Tamam. Yumurtayı görmüştüm sütü ararken. Un.
Getirdin mi?
Şeker. Şeker mi un mu? Şeker. Şeker. Tamam. Bunu nerede gördüm ben ya? Şeker tamam.
<laughs> Elin geliyor. Elinde ne var? Aha bir şey daha var burada.
Un.
Bu ne?
Un.
Bu dökülüyor lan. Bu, bu dökülüyor. Baba beni duyuyor musun? <laughs> Bak gene bir şey yaptı. Bir rahat dur ya.
Abi un yok. Un yok.
Şekerde... Bu ne lan?
Niye kafamı vuruyorsun?
Ya.
Un gasp edilmiş. Un gasp edilmiş.
Getirdin mi onu? Ne, beni bir tezgahın önüne alır mısınız? Heh, teşekkürler baba.
Tamam mı? Başka ne var malzemeler?
Başka say oradan baba. Yani hareketle.
O ne?
Kafam acı.
Baba. Kur'an çarpsın.
Ağzına söylemeye çalış bari şey yok.
Balon.
Un.
Limon.
Lan bu şeker. Ay lan patlak lan bu.
Baba beatbox mı yapıyorsun? Yoğurt mu ne?
Ne?
Kabartma tozu. Süpersin.
Hadi çabuk çabuk artık kafayı yiyeceğim hadi ya.
Süpersin sen ya.
Bir şey bir malzeme bulamadın.
Tamam. Vanilya da.
Bu ne lan? Kolları sıvama bak.
Yoğurt.
Kesin onu anladık.
Abi yoğurt buradaymış ya.
Ya baba. Hadi başlayalım. Bu ne lan? Aa bu abimmiş tamam. Yanında duruyor. Abi.
Ha?
Baş, başlayalım.
Tamam baş. Başlayın.
Nasıl başlayalım? Hadi ne yapacağız baba söyle.
Yumurta, şekerli vanilin,
Lan gene şekere geldi elim anasını.
limon.
Buldun mu?
Çok kötü bir şarkı çalıyor şu an.
Buldun mu?
Efendim?
Buldun mu?
Buldum buldum. Limonu buldum.
Ha, aferin, aferin. Bir iş becerdin sonunda.
Ha, şimdi verin ben tarifi açıklayayım.
Bağırma kulağımın dibine.
Kafam çatlıyor.
Bir tane mi kaldı? Ne kaldı? Un.
Ha ya.
Heh. Hadi bul onu da, hadi çabuk hızlı ol ya.
Şimdi ben anlatıyorum. Hazır mısınız? Bak başlıyoruz yapmaya.
Hazırız hazırız hadi.
Yoğurtlu limonlu kek için öncelikle karıştırma kabına yumurta ve toz şekeri alalım.
Yumurta ver elime.
Baba.
Yumurta.
Yumurta.
Yumurtayı ver.
Tamam.
Tamam.
Evet.
Dökü şey yapıyorum.
Dur. Bak. Şu tarafını getir. Şu tarafı. Ha. Bu tarafı şeyi.
Biliyorum zaten yuvarlak olduğu için orası şey oldu.
Yumurta ve toz şekeri alalım. Beyazlaşıp köpük köpük oluncaya kadar mikserle çarpalım.
Bir, bir daha aç.
Süpersin. Tamam dur, sakin ol.
Süper olduğumu ben de biliyorum.
Ver elini.
Tamam öbürünü ver. Kaç yumurta? Üç tane mi? Tamam dur. Bekle baba sakin. <laughs> Üç tane yumurta. Aa bu yumurta değilmiş, limonmuş lan o yanındaki herhalde. Bunu da yapıyorum.
Süpersin be. Kabuk bile düşürmedin. At.
Onun farkındayım süper olduğumu. Onu bir daha söylemene gerek yok. Elim, elim, elim yumurta oldu. Şunu bir şey yapsanıza, iğreniyorum ben bunu.
Ellerini mi yıkayacaksın?
Yok peçete bir şey ver.
Gel. Gel.
He neydi abi? Tarif. Tarifi oku.
Bir su bardağı toz şeker. Bence bence keselim. Keselim öyle verelim.
Kes öyle ver ben.
Su bardağını diğer eline al. Heh, tamam.
Baba açık mı şu an?
Bırak şimdi.
Açık mı? Ha açık dur.
Bak. Gel. Bardak öyle tutulmamalı bence. <laughs> Bardağın öyle durmaması gerekiyor. <laughs>
Dur bir deliği bulmam lazım tekrar.
Abi toz şeker dökecek.
Tamam delik burası. Bardak burada.
Evet, evet, evet. Dök. Dök. Dök, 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 dök. Dök. Dur, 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 dur. Tamam, tamam. Ben de. Dök şimdi içine. Mikser var mı ya? Batuhan. Elini şöyle aç. Gerçi nasıl açacağını da göremiyorsun. Heh, al.
Başka bu bu kadar mı? Ha çırpıcı bu. Tamam.
Okuyayım mı? Tamam.
Çırp başlıyorum.
Beyazlaşıp köpük köpük oluncaya kadar mikserle çırpalım. Çırp çırp.
Ne ne oldu? Evet mi? Ha evet, niye iki kere vuruyorum baba? İki kere hayır demek.
Ya benim müziğin değişmesi lazım ya. Çünkü ben ısmarlıyorum çalıyor ya.
İçine tükürmüş olabilirim. Yanlışlıkla, haberiniz olsun. Yiyecekler, ona göre şey yaparsınız. Karar verirsiniz.
Beyazlaşması lazım. Çırp çırp. Biz sana söyleyeceğiz. Harder.
Ben ne yapıyorum? Ben ne yapıyorum?
Hadi.
Hala çırp çırp diyor. Şimdi alıp buradan şey yapacağım ya.
Baba ne haber? İyi misin? Süper.
Ben burada bir şeyle uğraşıyorum.
Çırp çırp beyazlaşması lazım. Ama bak beyazlaşıyor gittikçe, görüyor musun? Batuhan'ın performansına bağlı.
Tabii ki de. Yani iyi bir performans gösterdim, ben de farkındayım.
Hadi hadi devam et. Şımarma.
Ağzından çıkan kelimelere dikkat etmeni rica ediyorum.
Duymuyorum seni. Ne diyorsun oğlum?
Çok oğlum ya.
Tamam oldu oldu.
Ben göremiyorum hiçbir şey ya.
Oldu dur.
Ha durayım tamam. Ay, elim yağ olacak ya.
O yağ. <laughs> O yağ.
Ben de farkındayım. Elim yağ olacak. Açık Allah kahretsin.
Tamam.
Bilerek koymuş.
Bak bu bardak. Bak bu bardak.
Ver. Bardağı ver şuraya. Heh. Dur. Tamam.
Heh.
Şimdi.
Heh. Ha. Evet. Süpersin.
Ne kadar?
Bir çay bardağı diyor.
Bak baba dur durmam gerektiği anda bana tık tık yap, tamam mı?
Dur.
Doluyor mu şu an? Şu an doluyor sekiz.
Lan dök dök dök. Dur dur. Oh.
<laughs> Araba sensörleri var ya, onlar gibi tıt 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 yapıyor.
Muhteşemsin. Süpersin sen ya.
Ellerim yağ oldu. Dökeyim mi?
Dök.
Burada ha. Aha döktüm lan.
Yarım su bardağı yoğurt diyor. Tamam.
Bunu bunu alsanıza.
Bekle. Su bardağı burada. Yarım su bardağı bekle.
Şu an iyi gidiyor değil mi baba? Heh. Ya bak şunları söyleme.
Çok özür dilerim.
<laughs> Seni var ya yemin ediyorum.
Çok özür dilerim. Oha lan sen görüyor musun onu ne?
Buldum geri çek.
Tekte yaptın onu.
Ya.
<laughs> Bak yarım yarım su, ba ya, su bardağı yoğurt.
Eh.
Evet. Evet. Evet.
Zaten.
Tamam. Şimdi içine.
Dur şunu al.
Aha en zor kısım.
Ney?
Burada elini keser ya. Limon. Limonu ben rendeleyeyim mi? Okey midir?
Rendeyi ver bana.
Rende bu. Sen bardağı alayım.
Bana limonu verin.
Limon önünde. Ben vermiyorum onu, kendin al.
Bu mu? Kap.
Bunu alayım ben buradan.
O ne ki? Ha, limon bu.
Yoğurtla zaten daha işimiz yok.
Yıkandı mı bu? Bunu yıkayın. Hijyenik olun azıcık. Yıkayalım mı? Yıkayalım.
Ha, lim- limonu yıka. Şimdi kaldığımız yerden devam edebiliriz.
Ha bir şey buldum. Bu mu rende? Rende bu, tamam. Alper rende.
Heh, o kap.
Yapıyorum.
Heh.
Ama bu buraya aşınıyor ya, bu ne kadar?
O çok osuruk rendeliyorsun ama şu an.
Aa güzel kokuyor biliyor musun?
Çok güzel kokuyor değil mi?
Ya aynen aynen. Sen...
Gülme sikerim belanı seni. Bok.
Bir daha bana bana şey yapma.
O ne lan? Ne yaptın? Ne fırlat?
Hadi devam et.
Burası benim bölgem. <laughs> Burası bizim mahalle, anladın?
Burası bizim mahalle, anladın? Burası bizim mahalle.
Hadi rendele rendele.
Yetmez mi be artık be?
Ben yapayım mı onu?
Hayır.
Ama rende tehlikeli, o yüzden ben öyle dedim yani.
Rendelemem gerektiğini bana...
Ne? Bu ne? Limon sıkacağı. Evet doğru, limon sıkacağı.
Ana içine düştü lan.
Oğluşum hafif kay yana.
Ben bunu yanlışlıkla içine attım ya.
Bu limon sıkacağı mı?
Okey mi limon?
Hayır hayır. Bembeyaz olması lazım limonun. Ver ben yapayım istiyorsan.
Buyurun.
Ne yaptın? Bu ne?
Ney ne?
İçine mi düşürdü? Allah senin var ya ya.
Kamera ne tarafta baba? Benim kafamı oraya doğru çevirir misin? Kendisi yapıyor bazı şeyleri. Kendisi şey yapıyor.
Vallahi.
Bize laf atıyor.
Arkadaşlar bu riskli bir hamle olduğu için bunu ben yapacağım.
Of limon güzel kokuyor ha.
Kokla kokla. Çok güzel kokuyor ha. Bayram şekeri gibi.
Ha onlardan evet benziyor.
Çok temas etme bana.
Tell me, what can I do?
Allah'ın rendele.
Tamam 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 tamam. Buyurun.
Arkadaşlar işin şeyine su kaçırıyor ya.
Buyurun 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 artık.
Tamam ya. Şimdi ben bu limonu ortadan ikiye böleceğim. Batuhan da sıkacak. Değil mi?
Böl. Bu şey değil mi baba, böyle bastırmalı. Araya limonu atacağım. Bak gene açtı buraları. Ben...
Hay anasını satayım ya.
Oğlum bıçağa bak lan, sinerji falan yazıyor.
Bıçağı, bıçağı kaldırdı mı?
Al.
Bıçağı kaldır.
Diğer limon da burada. Şu bıçağı alayım şuraya koyayım. Şeytan doldurur.
Bunu böyle mi? Böyle mi koymam lazım, böyle mi? Böyleyse bak, böyle böyle koymam gerekiyorsa bak şöyle dur. Bunu böyle koymam gerekiyorsa omzuma bir kere dokun.
Bence tersinden mi takmak lazım ya? Heh.
Evet evet böyle böyle.
Dur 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 sıkma. Al.
Vallahi vururum bunu ha yüzüne ha.
Oğlum ama altını görmüyorsun.
Ya sıkmıyorum sıkmıyorum, tutuyorum, görüyorum. Bana şu kabı getir.
Heh. Çok gerginsin Batuhan ya.
Kırılır abi, ben sana söyleyeyim. Hep çiğ köftecilerde görmüştüm arkadaşlar, bundan kullanmak istemiştim. Nasip oldu bugüne.
Sen süper bir şeysin ya.
Ya sen bir tanesin. Çok tatlısın bu arada.
Var mı başka bir şey yapacağım?
Var var. Dur.
Karıştırayım mı?
Yoğur. Çırpacaksın. Tekrar. İyice çırp. Onu diyor ki bunları çırptıktan sonra un, kabartma tozu ve vanilyayı ilave edelim. Hamurunuz iyice karışana kadar son kez çırpalım. Ben de o sırada şimdi un, kabartma tozu, vanilyayı ayarlayayım. Un, kabartma tozu, vanilya.
Bu bu kadar cıvık değildi ya. Bu, bu, bu kadar cıvık değildi. Niye böyle oldu bu? Abi.
Efendim.
Sen şimdi ne koyacağız?
Ben neyim?
<laughs> Sana bir şey diyeyim.
İyice, iyice çırpman lazım. İyice çırp, ben söyleyeceğim.
Kaç dakika? Kaç dakika?
Dakikası yazmıyor.
Un mu? Tamam şimdi değil. Şimdi bu su bardağı kullanılmaz bir kere. Yoğurt koyduk. Steril değil.
Baba Allah aşkına söyle, çok bağırıyor. Yemin ederim var ya. Yani yemeği falan, yemeği falan bırakacağım.
Oğlum ne o? Çok mu bağırıyorum? Özür dilerim.
Bunu alacağım kafana.
Özür dilerim. Ben tamam sus, susuyorum tamam.
Kulağım, şu kulağım gitti ya.
Arkadaşlar çok mu bağırıyorum ya? Vallahi kulaklık var ama kulağımda.
Bak.
Su bardağınız. Efendim.
Nerede? Bu mu? Allah, Allah kahretsin.
Sakin ol.
Islak bu. İçine ne koydunuz bunu?
Heh. Un. Oğlum bu çok mu cıvık oldu lan?
Heh. Karıştırmayayım mı? Tamam, un, un koyacağız ya.
Ha. Un.
Cıvıklık gidecek.
Ben anlamıyorum.
Bana bak.
Ha.
Un koyacağım.
Un. Koyacağız.
Dökeceğim.
Dökeceksin.
Cıvıklık. Cıvık.
Cıvık evet.
Gidecek.
Gidecek. Süper. Hmm, çok komik.
Bunu nasıl açacağım? Bu böyle mi? Aman ama hiç yardım etmeyin ha.
Ne yapacağım ben?
Aman aman.
Ne yapacağım abi? Bu kendisi açacak işte.
Ben nasıl açacağım bunu? Bir anda her yer un olmasın.
İğrenç herif. Elini niye una sokuyorsun?
Temiz. Bardağı verir misiniz? Heh.
Rezilsin ya.
Oluyor mu baba şu an? Oluyorsa bardağın içinde mi şu an? Tamam. Bak abi. Dur de he bana.
Arkadaşlar ben kek kalıbına bakıyorum.
Döktün mü? Tamam mı? Baba bir şey dedi.
Ne dedim buna? Kek kalıbı iyi midir?
Kaşık ver. Kaşık versene. Kaşıkla koyayım.
Kaç tane mi?
Kaşık.
Tamam dur. Söylüyorum.
Abi beni dinlemiyor. Vallahi kafayı yiyeceğim.
İki su bardağı un.
Kaşık.
Kaşık. Tamam.
Evet. Kaşık ver.
Bekle veriyorum. Ama sen çık şuradan.
Kaşıkla doldurayım. Allah kahretsin. Bak.
Çık şuradan çık.
Ben seni öldürürüm. Ben seni öldürürüm. Bana böyle şeyler yap.
Oğlum elin çok kötü ya. Niye böyle bir şey yapıyorsun? Niye kıyafetimi mahvediyorsun? Baba. Bu olur mu?
Oldu mu? <laughs> Ya baba var ya, yemin ediyorum.
Tamam. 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 At içine. Süpersin be.
Bağırma, kulağımın dibinde bağırma.
Gel öpeyim, özür dilerim.
Yok. Ha tamam.
Öpeceğim öpeceğim.
Bak bir yanağımdan öpecek diye bekledim.
Ama sen oranı uzattın, buranı uzattın.
Görmüyorum ki seni. Görsem zaten.
Vanilya ve kabartma tozu evet.
Şunu alır mısın?
Onu bırak sen.
Bak aa, unla, unla şeker birleşimi var burada.
Aman tanrım.
İkisinden de bir paket. Bir bir. Bir.
Evet bir paket.
Ya benim masamda bir git ya masamdan ya.
Ama etrafı toparlıyorum oğluşum.
Ha bunları siliyorsun. İyi, aferin aferin, çalış böyle. Yalan mı yapıyor?
Üç kere dokundum baba.
Gö- göz görmeden çok iyi iş çıkar diyorsun. Biz öyleyiz. Takım çalışması.
Bak, bak adamın dediği şeye bak.
Çok iyi tarif. Ne anlatıyorsun oğlum?
Görüyor. Ya. Gel bana. Oku. Babam.
Evet evet öyle. İyice karıştır son kez. Sonra kalıba dökeceğiz. Bak iki tane kalıp var. Kalıbı da sen seçeceksin. Baba sence bu mu bu mu kalıp?
Kalıbı ben seçmiyor muyum?
Hayır ben babama soruyorum. Hangisini tercih edersin? Bu değil mi? Böyle daha şekilli. Kıvamına mı bakacaksın? Tamam dene dene. Hadi dene.
Parmak.
Parmak yap hadi parmakla.
Hayır hayır. Kaşık verin abi. Parmak olur mu? Millet yiyecek bundan.
Al. Al kaşık.
Bekle dur. Onu en sonunda yapacağım. Bekle. Baba söyle onu şey yap.
Ne diyor baba bu? Ne diyor ya?
Oldu mu?
Ben mi bakacakmışım tadına? Sen mi?
Hayır vermem. Ben bakacağım.
O bakacakmış tamam.
Ben bakacağım ama en sonunda. Uf süper kokuyor. Bitti mi? Bi- bitti mi? Ne yapıyorsun?
Topakları ha. Batuhan bak topak olmuş orası. Babam diyor ki öyle diyor yapmasın diyor. Bak ha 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 iyice karıştırsın.
Alayım mı? Bak kenarlarındakini alıyorum. Bak herkes yapamaz bunları. Babam oldu diyor.
Tamam. Çok aldın ya. Kötü çıkarsa. Dur al sen al. Nasıl? Toz çok mu oldu? Toz şekeri eklemedik. Ekledik ekledik.
Baba, babam yanında öyle bir.
Batuhan biz toz şekeri eklemedik mi?
Ekledik.
Babam eklemedik diyor. Ekleme. Bir diyorsun.
Ekledik, ben hatırlıyorum.
Birazcık daha fazla. Fazla olurdu.
Gerek yok, iyi bu iyi.
Hangisi?
Bak şimdi bu düz bir.
Sen şu an hissediyorsun ama ne olduğunu biliyorsun.
Böyle çiçekli mi çiçekli, ben bunu istiyorum.
Tamam. Buna boşaltacaksın.
Ne kadar ne, ne ki bunun boyutu ne?
Ha. Bir sakatlık çıkacak gibi hissediyorum ya. Oğlum onu... Oha lan. İyice dur, sana kaşık vereyim mi?
İstemiyorum. Beni rahat bırak artık.
Dur. Heh.
Niye yukarı kaldırıyorsunuz bunu ya?
Birazcık şöyle kaldır. Birazcık şöyle kaldır. Heh, tamam.
Oo. Oha bir şey diyeceğim. Gözüm yaptığım güzel bir şeymiş.
Muhteşem iş çıkardın. Çıkartayım mı ben de?
Of.
Yok sen çıkartma.
Üstüm de çok batmamış. Nerede ha?
Nihayet.
Oo. Bir şey diyeyim mi? En güzel kapı seçmişim.
Bak.
Çok bağırdım değil mi ya? Çok bağır. Özür dilerim ya. Benim sesim bir de
Batuhan.
Özür dile.
çok çıkıyor.
Benden bir özür dilemen lazım. Kulağımın dibinde hu hu bağırıyor.
Batuhan. Seni tebrik ediyorum. Gözün kapalı.
E, teşekkür.
Gözün kapalı çok iyi iş çıkardın.
Beni tebrik etmeyin zaten ben.
Seni de tebrik ediyorum. Çok iyi bağırdın. <laughs> Batuhan da sinir ettin.
Abi bir şey diyeyim mi?
Bir ara var delileniyor.
Gel gel hemen şeye koyalım.
Işık, ışık ne kadar görmek ne kadar güzel bir şeymiş ya.
Kulağının dibinde bağırıyorsun ya.
Hı hı.
Kulağının dibinde bağırıyorsun, sinirleniyor, atacağım diyor.
Öbür, öbür kap hangisiydi?
Tamam onu şu...
Hadi Batuhan.
Öbür kap bu.
İyi ki bunu seçmemişim. Bu daha güzelmiş.
Bunu koy oraya.
Tamam. Koyalım. Direkt böyle koyuyorum.
Aynen.
Bu, emin misin?
Emin eminim emin. Bu. Ama içindeki şeyler fazla kalıcı.
Şöyle yan çevir, yan. Heh. Tamam Batuhan, sen bu işi biliyorsun.
Tamam.
Arkadaşlar birazcık zorlandım. Yani yalan yalan olmasın. Birazcık zorlandım ama şeydi hani siz de bayağı yardım ettiniz. Sen gerçekten sana çok sinirliyim.
Ben ne yaptım ya? Birazcık bağırmış olabilirim. Bir çıtırından.
Ya abi bir şey yapıyorum. Kulağımın dibinde yok o yok bu. Bağırma abicim bağırma. Sana sessiz ol diyorum. Benimle uğraş. Bir ara kafama şeker attı. Sinirlerimi bozuyorsun.
Kafasına şeker attın mı baba?
O ne lan? Kafama bir şey geldi. Babama dedim ki şeker mi? Babamla bizim bir anlaşma dilimiz var. Sen anlamazsın. Evetse bir, hayırsa iki kere diyorum.
Ha öyle mi?
Bana böyle yaptı. Şeker atmışsın. Niye yalan konuşuyorsun? Babam gene konuşmuyor.
Şeker... Bir şey söyleyebilir miyim?
Heh.
Ben olabildiğince yardımcı olmaya çalıştım ama ben kendi sesimi duymuyorum ki içeride. Ben onu nasıl hani fazla... Hani kulağımda kulaklık var.
E, kabartma tozunu nasıl anlatabilirim sana daha fazla anlamıyorsun ya, böyle yapıyorum, yapıyorum, toz yapıyorum.
Tamam orada iyi. Ama arkadaşlar kamerada da görmüşsünüzdür.
Daha ne yapayım, daha, daha nasıl anlatayım?
İki tane süt anlattın. Şimdi arkadaşlar fırına keki koyduk. kırk dakika bir pişirme süremiz var. kırk dakikanın sonucunda tadına bakacağız. Ondan sonra geçer not aldı mı almadı mı? Ama biz yaparken aşırı eğlendik. Ya en azından ben çok keyif aldım Batuhan'la uğraşmaktan.
Evet.
Yani
Yani alırsın tabii ben de keyif ama. Abi gözüm kapalı bak ya. En basitinden şöyle düşün. Ya benim gözüm kapalı. Ben bir şeyin farkında değilim. Niye bana böyle hareketler yapıyorsun? Ne fırlattı o bana orada?
ya oğlum sadece toz şeker fırlattım bu.
Şeker mi fırlattı? Ne fırlattı?
Benim kendi fikrim ama çok iyi iş çıkarttı. Gözü kapalı. Çok...
Evet Batuhan'ın eli de ama gerçekten iyidir yani hani.
Zaten benim biliyorsunuz arkadaşlar. Önceki videolarda, vloglarda falan mutfakta sergilediğim şovları biliyorsunuz. Anlatmaya gerek yok.
Arkadaşlar kek pişsin, buradayız.
Kürdanla pişti mi diye bakacağız.
Baba sen birazcık çeksene. Bir, bir tık, bir çıt çek. Tamam.
Yumuşacık olmuş ya. Ulan kör bir şekilde bunu nasıl yaptım ya? Nasıl yaptım ya?
Olmuş sanırım ya baba, alsana. Sana zahmet. Ekmeğe benziyor ha.
Abi çok güzel durmuyor mu?
Çok güzel duruyor yalnız.
Pardon, çok pardon, çok pardon.
Elinize sağlık.
Bunu şimdi nasıl yiyeceğiz? Ters mi çeviriyoruz?
Nasıl nasıl yiyeceğiz?
Yoksa nasıl sökeceğiz yerinden?
Ben oraya kadar bilmiyorum. Benim gözüm kapalıydı. Siz yapacaksınız orasında.
Annemi arayayım mı?
Bir tane bir tane
<laughs> Yapmamız gereken şeyi babam yapıyor. Şu an ben laf söyleyemem onun kendisine. <laughs>
Tamam tamam, onu da o şeyle alalım.
yağlama.
Ya.
Yağlamazsanız böyle olur, bak nasıl oldu.
Ama ben nerede? Ben hayatımda hiç kek yapmadım. Tarifte de yazmıyordu.
Ama çok güzel olmuş. Yani görüntü olarak çok güzel duruyor.
Şu an kaynar bu. Ben tadına bakacağım ama.
Yiyemez miyiz?
Ben tadına bakacağım.
Onunla değil, onunla değil.
Neyle keseyim?
Tamam.
Bu onunla kes kes onunla kes. Tamam bana da kes bir tane.
İlk sana... Arkadaşlar şimdi tadına bakacağız. Batuhan o hak ediyor. Yani o yaptığı için.
Bakayım.
Biriniz de haber verin şunu açarken. Vallahi yemin ediyorum var ya. Ne gibi kokuyor biliyor musun?
Sen ne arıyorsun?
Yumurta, yumurtalı ekmek, yumurtalı ekmek gibi kokuyor.
Çatal arıyorum, çatal.
<laughs> Baba. Çok mu büyük oldu?
Ufak parça ver, ufak parça.
Niye zehirlenirsin diye mi?
Yok, zehirlenirim diye değil, sıcak zaten, sıcak. Çok sıcak.
O zaman dur böleyim ortadan iki. Ekmek gibi olmuş.
Yani çok güzel bu. Çok güzel de. Babamı keşke dinleseydik. Babam dedi ya biraz daha şeker atalım diye.
Birazcık daha fazla. Fazla olurdu.
Onu dinleseydik keşke.
Vallahi.
Yavaş sen benden alan var.
Görüntüye aldanılmasın. Muhteşem yapmışız. Ekşimtırak bir tadı geliyor limonun.
Güzel. Gerçekten güzel.
Tatlı mı gelecek? Tabii ekşi gelecek.
Ben ekibimi kutluyorum.
Ben senin gibi babamı tutacağım.
Ama bu ayıp ya.
Güzel. Senin
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda mutfak içeriklerinin devamının gelmesini istiyorsanız yorumlarda da belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.